Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede müze turizminden gelir elde edilmesi beklenmektedir. Evet arkadaşlar, bu söylenebilir. Bakın okuyalım. Mısırlı yetkililer bu ay ziyarete açılacak olan yeni müzenin ülkenin önemli döviz gelir kaynağı olan turizmi tekrar canlandırmasını ummakta. B. İkinci cümlede uzun süredir ekonomiye zarar veren bazı olumsuzluklar dile getirilmiş. Son on yılda sanayi, politik dengesizlikler ve yakın zamanda salgın hastalık nedeniyle zarar görmüştü. Evet, söylenebilir. C. Üçüncü cümlede henüz gerçekleşmemiş planlamalardan bahsedilmiştir. Firavunların Altın Geçidi organizasyonu ile taşınan mumyalar, bundan sonra mumyaların kraliyet salonunda yerini alacak ve on sekiz Nisan'dan itibaren ziyaretçilere kapıları açılacak. Evet, planlamalardan bahsedilmiş. D. Dördüncü cümlede bahsi geçen salonun benzeri görünmemiş şekilde düzenlendiğine değinilmiştir. Arkadaşlar, dördüncü cümlemizi okuyalım. Salon, gelen ziyaretçilerin kendilerini Luxor'daki Krallar Vadisi'nde olduklarını hissettirecek bir şekilde tasarlanmıştır diyor. Fakat benzeri görülmemiş şekilde düzenlendiğine değinilmemiş arkadaşlar. Doğru yanıt D seçeneği olmalı.